Evet arkadaşlar, ben F D B Game'den Kaan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da kolay ev yapımını göstereceğim. İlk başta yere üçe üçlük bir boşluk açıyoruz. Buraları kaplıyoruz tabii ki de. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz bu odunları. Sonra her köşe üç birim yüksekliğinde odunları dikiyoruz. Bir dakika. Şunları diktikten sonra daha sonra bize cobblestone gerekiyor duvarları yapmak için. Ha pardon, bir dakika. İlk önce şu üstlerini birbirine bağlıyoruz ki aralarında bir bağlantı noktası oluşturalım. Daha sonra cobblestone almamız gerekiyor. Cobblestone alalım. İlk önce bir önünü belirleyelim buranın. Önü burası olsun. Arkamızda ne var? Şunu kıralım bir. Evin önünü burası olarak belirleyelim. Böyle kapısını koyalım. Daha sonra buraya da şey koyalım. Ya soluna ya da sağına. Ben sağına yapacağım bunu. Bir kapı girişi daha yapacaksınız bahçe için. Geri kalanları da bu şekilde kapatıyorsunuz. Sonra kapıları koyalım. Ben bu kapıları seçtim. Bu kapıları hoşuma gidiyor. Daha sonra çitlerle bahçesini yapalım. Daha sonra çatısına geçeceğiz. Çitlerle üç birim ileri gidiyoruz. iki, üç birim gittikten sonra evin bu tarafına doğru geliyoruz. Bu şekilde bir bahçe, bir dakika, bir birim daha ileri gideceğiz. Yanlış oldu. Şöyle. Evet, burayı kapattık. Daha sonra şurayı da bir kapatalım. Evin içine girelim. Çatısını halledelim. Çatı için şu oduna, oduna ihtiyacımız var. Odun alalım şuradan, bir dakika. Şuradan oduna ihtiyacımız var. Daha sonra sleplere ihtiyacımız var. Tamam, slablerimizi alacağız şimdi. İstediğiniz renk slab kullanabilirsiniz. Önünü nereye belirlemiştik? Önünü burası olarak belirlemiştim.
Şimdi bunları koyuyoruz. Bir öne bir arkaya. Daha sonra slableri dizmeye başlıyoruz. Slableri bu şekilde yapalım. Slableri yaptıktan sonra yana doğru dizmeye devam ediyoruz. Şuraya da koyalım slabimizi. Şimdi öbür tarafı yapalım. Ondan sonra çatıyı uzatma kısımlarını yapalım ki daha güzel dursun. Köşelere şöyle nasıl yapsak? Şöyle bir birim daha uzatalım. Çatı daha güzel dursun. Evet. Buradan biraz daha uzattığımız zaman çatımız bitmiş oluyor. Son bir e, güzellik katması için bir şey daha yapacağız. Bu sefer merdivenleri alıyoruz. Buradan istediğiniz tür merdiveni seçebilirsiniz. Ben eve uyumlu olsun diye bunu seçeceğim. Bu şekilde evin etrafına merdiven diziyoruz. Evi daha güzel gözükecek bu şekilde. Daha sonra evin içini yapılandırmaya geçtiğimiz zaman güzel bir şekilde daha çok alan kazandıracak size. Buraya üç tane fırın, bu tarafa üst üste üç tane chest, bu tarafa da gene üst üste üç tane chest koyuyoruz. Buraya öncelikle iki odun koyuyoruz. Sonra yatağı koyuyoruz. Yatağı koyduktan sonra odunları kırıp bir chest bir de çalışma masası koyduğumuz zaman daha rahat bir şekilde uyuyup rahat bir şekilde kalkacağız. Kalktığımız zaman şuradaki boşluk sayesinde, buradaki boşluk sayesinde kafamızı çarpıp ölmeyeceğiz. Daha sonra buraya geldiğimizde bize bir adet bir kova su lazım. Kova suyu alıyoruz. Bu çapayı alıyoruz.
Çapayla her tarafı çapaladıktan sonra seedlerimizi alıyoruz. Seedleri ektikten sonra güzel, ilk günlerde kullanabileceğiniz kullanışlı, bol chest'li, bol ocağı olan bir eviniz oluyor. En azından tarlası da günlük yiyeceğinizi karşılayacaktır. Evet, evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Eğer evi beğendiyseniz ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like'larınız bizim için önemli.